Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Scholes'u deneyeceğiz. Ee, şu an çok heyecanlıyım. Scholes'u bir iki defa denemiştim. Maçlarda de güzel oynadı. Ee, şu an Ah- Ahmet var. Ahmet'le maç yapacağız. Ahmet gel kanka. Ee, bekliyoruz Ahmet'i. bin yüz üç derece oldum arkadaşlar bildiğiniz gibi. Bir aralar kötüydüm. Neyse Ahmet'i bekliyoruz. Ahmet geleceğim mi kanka?
Geldim şu an bağlantılarımı kontrol ediyorum.
Heh. Arkadaşlar yenildiğime falan bakmayın çünkü ben sadece Scholes'u denemek için aldım. Hemen. Zaten Ahmet çok güçlü. Ben Ahmet'i yenem, yenemeyebilirim. Çünkü Ahmet'in kadrosunu görüyorsunuz arkadaşlar. Ben bu kadroyu nasıl yeneyim yani? Arkadaşlar. Ana.
Ana Vieira, Vieira'yı unutmuş.
Ay benimki
on dakika yap istersen.
yapayım kanka.
Sen Inter değil miydin lan?
Scholes'u denemek için seçtim ya.
Yok. Bence kanatlı oynama ya. Kanatlı kötü. dört üç iki bir benim diziliş açım gibi.
Ben de direkt ben de direkt şeye geçmeye çalışacağım. Açıklığa, sol açığa, sağ açığa. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz bildiğiniz gibi bende Guti var. Ondan sonra Scholes ve Gerrard var. Bu üçlüyü orta sahada kullandığımız zaman çok
Dediğim gibi evet dört üç iki, dört üç iki bire geçersen Beckham, Dos, şey, Gerrard, Guti, yani dört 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 göbekli bir şey de alabilir. Ne yapıyorsun lan?
<laughs> arkadaşlar yani kanatlıda tek sıkıntısı G'ler iki tane. Üç tane olsa Scholes verdi pasını. Messi. Messi verdi pasını.
Burada arkadaşlar Scholes genellikle uzaktan şutçu.
Harry Kane ve gol. Arkadaşlar video için gol sevinci yapıyoruz. Normalde yapmıyoruz biliyorsunuz.
Evet.
Arkadaşlar bugünkü attığım videoyu da izlerseniz ve like atarsanız sevinirim. Çok güzel bir videoydu. Gidip izleyin yani, ben şimdi şey yapmayayım. Hayır, hayır. Ya hayır ya. Arkadaşlar e, bildiğiniz gibi e, Ahmet benden çok güçlü. Ben Ahmet'i durduramıyorum. İmkansız. Arkadaşlar oyuncuları acayip şey alış birbirlerine alıştıkları için hiç,
Kadroyu zaten gösterdiysen görmüşlerdir.
aynen yüzlük David Beckham yani hiç yani David Beckham'ın hiç hata yapma lüksü yok.
Oğlum nazar değdireceğim lan şimdi bütün oyuncularımı böyle diye diye.
Harry, Harry ver. Ya arkası dönük pası sevmiyorum arkadaşlar. Oyundaki bu hata kalksın ya.
Hakikaten önünü dönüp niye atmıyor ya? Aslında ağır bir oyuncu da.
Arkadaşlar. Ya of ya. Arkadaşlar ben bu Torres'in huyundan bıktım artık. Full offside'a kalıyor. Ahmet'in Torres de öyle.
Torres'i G F yapsana. G F'de belki daha az offside'e yakalanabilir.
Bilmiyorum, yaparım belki ikinci yarı. Arkadaşlar yenildiğime şey yapmayın çünkü Ahmet'i yenmek imkansız.
<laughs> O kadar değil lan. Bir aya yeniyordun. Sonra bir anda bir iyileştim. Ramos'tan çok iyi bir müdahale.
Arkadaşlar orada aslında vursaydım belki kalecinin önüne sekip Harry Kane'in önüne düşebilirdi.
Xabi Alonso çok güzel bir ah be Godin çok az.
Onu tahmin edemedim. İkon Messi mi Messi'ye karşı? Allah belanı versin Messi.
Ah be Mbappe, az daha koşsan.
Arkadaşlar Alexander Arnold'un...
Şu Mbappe'ydi.
Hayır ya, hayır ya. Faul hoca.
Nasıl faul ya?
Yes be. Yes be. Arkadaşlar Neuer bence oyunun en iyi kalecisi. Petr Cech öyle. Arka
Ya, İkon olarak bana göre Petr Cech.
Arkadaşlar Petr Cech gelecek büyük ihtimalle.
Eğer normal kartsa şey e, Alisson.
Ee. Ya puf ya. Skos, Skos yapma.
Of, Kos'tan çok iyi bir şey blok.
Ya. Ya gitseydim belki ples atsaydım bir şey olmayacak.
O da ah be Koulibaly. Arkadaşlar şu Koulibaly bir bana çıkmadı. Aslında ben açmadım da.
Kanka açsaydın zaten çıkma ihtimali azdı yani.
Yalan söyleyeyim şimdi. Aynen zaten bir, bir tane Napoli'de oyuncu var. Bu, oha penaltı yok mu lan orada?
Ya uf Torres bıktım senden ya. Arkadaşlar Arkadaşlar oyunun başında acayip iyiydi.
Oğlum o nasıl pas Beckham?
Bu zamanlarda bozuldu. İki haftadır kötü oynuyor. Haydi Torres. Sana laf edenin alnını karıştırırım. Sana laf edenin alnını karıştırırım be.
Nasıl gol lan o?
<laughs> Petr Cech'in kanka Petr Cech'in <laughs> Petr Cech'e nazar değdi beyler.
Sen ne yaptın aslanım benim? Bu arada çok kont kontrpiyerde kalmış.
Arkadaşlar Petr Cech'e nazar değdi.
Apıştan mı girecek bilmem ne falan derken kontrpiyerde kalmış.
<laughs> Arkadaşlar Petr Cech'e nazar değdi.
Oğlum oraya...
Mbappe'de
Oğlum, lan oğlum şansa bak ya.
Arkadaşlar Harry Kane acayip bir Steven Gerrard'ı Ahmet çok istiyordu.
Ay.
Arkadaşlar Ahmet'e çıkmadı. Bana tekte çıktı arkadaşlar.
Ne?
<laughs> Steven Gerrard hani sen bir ara istiyordun ya. Hala istiyor mu bilmiyorum.
Hakikaten ya. Ben Steven Gerrard'ı arkadaşlar çok seviyorum. Şurada bir orta gelir.
Haydi Scholes.
Orada kademeye giriyor.
Koş. Koş. Koş Scholes. Yardır Scholes. Yardır Scholes. Yardır Scholes. Yardır Scholes.
Nereye gidiyorsun oğlum öyle?
Çek topu Scholes. Scholes.
Oh.
Ay arkadaşlar Scholes'la böyle bir gol atmaya çalışacağım bu videoda. Atamazsam da kusura bakmayın. Bence Scholes topları iyi alıyor Steven Gerrard'dan.
Lan oğlum.
Baksana Steven Gerrard abi.
Kardeşim benim. Beckham. Bak Yiğit de mez şey nazar değdir ha.
Allah. Ya Beckham. Uh!
Lan oğlum.
<laughs> Koulibaly.
Arkadaşlar Gerrard yemin ediyorum çok değişik bir oyuncu ya. Adam ölümüne oynuyor Allah çarpsın.
Arkadaşlar benim değişmez oyuncum, öyle diyeyim.
Oyun kasma.
Hayatta değiştirmem. Badu. Badu.
Badu. Badu Mbappe ikilisi. Ba Mbappe koşsana oğlum.
<laughs> Arkadaşlar Mbappe'nin doksan dokuz hızı var ama hiç kullanmıyor.
Ben de valla arkadaşlar şu Player of the Week'e gelen Mbappe'lerden birini bile çıkaramadım. O kadar şanssızım ya.
Ahmet'e bir çalım Messi.
Mbappe konusunda diğer... O, oğlum ne yaşıyorsun lan?
Arkadaşlar çift dokunuş yaptım ama Ahmet'in Messi'si.
Ben ne oğlum?
Ahmet'in Messi'si.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Scholes. Oo, Scholes. Ya Torres çüş ya.
Güzel Ramos kademeye. Bence Torres'le Harry Kane'i yerine değiştir. Oğlum Yiğit hakikat nazar değdirdin lan takıma.
<laughs>
Bir Ramos oynuyor şu an. Şuraya bak. Lan oğlum yavaş lan. Güzel paslaşmalar izliyoruz Yiğit'ten.
Bitirme hoca. Bitirme hoca.
Yiğit Harry Kane, Harry Kane, Harry Kane. Ramos orada çok iyi kademeye giriyor.
Bitirme hoca. Bitmedi be. Bitmedi be. Hadi. Son bir atak.
Scholes açsaydın. Lan lan. Scholes. Scholes. Oh!
Aa, bu! Allah belanı versin. Allah belanı versin.
Önemli anlar varsa önemli anlardan izlesene.
Dur, çıkar mı ki?
Oha ne oldu lan orada? Dikkat.
Arkadaşlar şöyle golleri bir geçeyim.
Önemli anlarda yok sanırım.
Olma, olmaması lazım.
Önemli anlarda yok. İkinci yarıya geçelim.
Yok yok. Ben bir oyuncu değiştireyim hemen.
Scholes'a gol attırtmadık resmen. İkinci yarı oyuna başka bir isim sokacağım. Mbappe çok o şey kalıyor orada.
Arkadaşlar hangisini sokayım acaba şimdi? Arkadaşlar ben de bir de Koulibaly aşağı bakıyor, öyle düşünün. Aşağının bir tık yukarısına bakıyor ama.
Uzatmalar ve penaltılar açtın mı?
Yok Ahmet, sadece dakikayı ayarladım.
Açsaydın keşke.
Aynen ama.
Badu. Badu. Lan oğlum o nasıl top?
<laughs> Arkadaşlar gülemiyorum. Gülmek de istemiyorum.
Dokunsa bir gol.
Arkadaşlar neden dokunmadığını söyleyeyim mi? Top çok hızlı geldi ve o topu kontrol etseydi eğer sakatlanma ihtimali yüksekti gerçek maçlarda.
Bak oğlum ya.
Steven Gerrard.
O nasıl pas? Aşağıya verdim bak gerçekten. Torres'e verdim.
Kanka ama sen orada aşağıya verdin de Torres orada da offside'daydı.
Oraya atmadım. Torres offside'de değildi orada.
Ha değil miydi?
Abi ya net goldü.
Arkadaşlar Ahmet beni yenebilir, hiç sıkıntı yok. Çünkü belli.
Lan.
Allah Koulibaly.
Badu. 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 Badu Ndiaye.
Arkadaşlar Badu çok güzel ya.
Yanlışlıkla geçtim.
Badu'yu ben de çok istiyordum. Badu İshak yap.
Bu arada gol sevinci değil de gollerin tekrarlarını izleyelim Yiğit. Geçme de.
Tamam.
Badu orada çok iyi. Ka- Ne oluyor lan?
Harry Kane anında cevabı veriyor.
Gol sevincini geç.
Anında cevabını veriyor.
Gol tekrarını izle.
Anında cevabını veriyor Harry Kane. Ben size demiştim ar-
Ya orada nasıl bir orada nasıl şey oldu ben anlamadım. Senin önünde kaldı.
Arkadaşlar ben size demiştim Harry Kane benim en iyi oyuncum diye. Boşa demedim.
Badu. Oğlum şu kulübele bir gün.
<laughs> Arkadaşlar Koulibaly Beckham.
Abi ya neden bu kadar fazla vurdum?
Kanka neden ters ayağıyla vurdu?
Düzgün vursam gol arkadaşlar.
Te kanka ters ayağıyla vurdu değil mi?
Bir de elim terleyip duruyor benim.
Ahmet videodayız ya, belki ondandır.
Hakikaten ya.
Arkadaşlar ben normalde lig maçını Ahmet'i hiç böyle yenemem. Hep böyle bizim maçlarımız.
Arkadaşlar zaten ben lig maçında bir değişik oynarım herkese karşı. Bilirler zaten.
Arkadaşlar görmeniz lazım. Öyle bir oynuyor ki ligi dağıtıyor arkadaşlar. Zaten oyuncuları çok güçlü.
Zaten son lig maçını ben kaç kaç kazandım? beş bir.
beş bir olması lazım Ahmet.
Mi? dört.
Arkadaşlar ben çok taktik değiştirdim.
Aynen. Yani en az üç farkla yenmiştim Yiğit'i.
Arkadaşlar ben çok taktik değiştirdim. Ahmet'i
Ah be Badu.
Badu da. Aha.
Steven Gerrard.
Bir hata. Valla şu Gerrard'ı yemin ediyorum adam hatasız kulu ya.
Oğlum bizimkiler şu an kilitlendi lan.
Oğlum şu Koulibaly ne böyle ya? Hocam öldü. Lan oğlum.
Ronaldo puh. Arkadaşlar video biraz uzun olacak. Bazı yerler kesebilirim.
Oha o nasıl çıktı lan? Tövbe.
Aa bende mi? What?
Onu nasıl tuttu lan Kane?
Oy Harry Kane ya. Ay Mbappe ya. Ne Harry Kane'i?
Çok güzel top Badu.
Kul böyle.
Oğlum şu Koulibaly adam. Bak Yiğit'in iki tane çok güzel bir oyuncusu var. Koulibaly ile Steven Gerrard. Adamın başka oynayan oyuncusu yok. Bir de Harry Kane bazen. Çok
Oo, oo, dalan şut. Dalan şut nasıl direkt olur?
altıma ettim yani.
Oy. Oy. Ya Scholes.
Scholes'la arkadaşlar bu arada Yiğit. Yani şey vurma. Plase vurma. Direkt düz vur. O nasıl pas lan?
Düz vurunca dalan şut falan vurur en azından.
Vursun. Dalan şutu yok ki oğlum zaten.
Ay Petr Cech.
Peter Cech.
Arkadaşlar Mbappe'nin böyle bir huyu var. Bazen karşı karşıya çıldırırsınız. Mbappe'si olanlar bilir.
Badu çok geride kaldı. Şu Koulibaly adam zaten Badu'dan hızlı koşuyor. Beckham, Beckham. Oh be, çok güzel şuttu.
Neuer. Kanka Manuel Neuer onu hiç zorlanmadan tuttu bu arada.
Neuer tabii sekme. Çaktırma çok iyi şut değildi. Bak. O ne lan? Oğlum ne yapıyorsun? Oo, Messi'den çok güzel bir gol gelir mi?
Oy! Abi Petr Cech sen manyak mısın? Güzel bir gol. O güzel orta gol getirir.
Messi ile bir şey olmaz oradan.
Ay ya son anda ya.
Demiştim olmaz diye. Messi, Messi.
Kanka Messi Messi'den top aldı.
Messi'den Badu'ya. Badu. Badu Ndiaye. Badu Ndiaye. Çok giydim be. Ve gol.
Tüh be.
Badu. Geç şuna.
Arkadaşlar Harry Kane'i değiştireceğim.
Badu. Oğlum.
Tehlikeli bir isim alacağım.
Ben de şu Kimmich'le şeyin yerini değiştireceğim. Kimmich çok sevmiyorum.
Arkadaşlar ben
Arkadaşlar bu arada niye Messi eğer göbek oynatıyorsun diye sorarsanız Beckham arkadaşlar zaten genellikle defansa defans orta saha gibi oynuyor. Ben o yüzden Messi'yi göbekli oynattım forvete.
Arkadaşlar böyle bir kadronuz var mı? Bir söyleyin. Böyle bir kadro, bak bak oyuncularımı göstereyim. Böyle bir kadronuz var mı? Hatta bunu da göstereyim. Böyle bir kadronuz var mı? <laughs> Yoktur ki. Neyse devam edelim. Arkadaşlar fantezi olsun diye Lewandowski aldım. Yavaş biliyorum ama. Ay Bergkamp'ı aldım.
Arkadaşlar burada doksan dokuz gen.
Bergkamp arkadaşlar yukarı baktığında çok etkili oynuyor.
Ah be, orada Badu atardı.
Kanka senin oyuncunun ayağına çarptı. Arkadaşlar Mbappe kaçırmasaydı Mbappe kaçırmasaydı onu şu an dört üçtü ya.
Gördüm.
Jumberg ya.
Ljungberg. Ljungberg. Torre. Torre çok güzel bir gol geliyor Torres'ten.
Tüh be. Arkadaşlar orada kaymasam alırdım da işte. Kötü oldu ya. Arkadaşlar Mbappe'yi hiç sevmiyorum ya.
Ronaldo da Torres'i kapatıyor.
Mbappe'yi hiç sevmiyorum.
Mbappe ne yaptı lan?
Kan Mbappe karşı karşıya kaçırdı. Salak. Uf.
Ah be.
Ne olur yürüyün lan, yürüyün oğlum. Yürü Messi. Koş lan. Koş Messi.
Allah belanı, Allah belanı. Gol olmaz oradan. Scholes oradan vurursa kötü.
Ya hayır ya.
Of, Van Dijk. Xabi Alonso da çok güzel bir uzun top gelir. Badu, Badu.
Pique var ya arkadaşlar.
Xabi Alonso. Xabi Alonso. Xabi. Oğlum Koulibaly bir git ya. doksan artı gol olmasın hocam.
Ya hayır ya.
Olsun ama biz atalım.
Ne? Ya hocam oha ya. Of ya. Hocam bu maç benim hakkım ya.
Gerçekten çok ortada bir maç.
Ya ya Mbappe gibi.
Mbappe.
Allah cezanı versin Mbappe. Allah cezanı versin.
Maç bitti arkadaşlar.
Allah cezanı versin ya. doksan dokuzluk Mbappe yapmışlar. Tövbe.
Maçın adamı bence Harry Kane, Torres falan değil.
Ve bitirelim.
Torres bir gol attı sadece.
Bence Bodo olabilir. İki golü var.
Senin bilmiyorum. Senin yok. Arkadaşlar beş dört kaybettim. Görmeniz lazım. E, arkadaşlar görürsünüz videoda ya.
dört üç.
Mbappe üç tane mi ne kaçırmış olması lazım. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Ee, görüşürüz. Böyle videoların devamını gelmek istiyorsanız yani Scholes'u tanıttım. Bence çok iyi oynadı. Ahmet sence nasıl oynadı?
Kim? Harry Kane mi?
Ee, Scholes.
Evet, Scholes. Scholes çok iyi müdahaleler yaptı. Ee, bu maçlık o kadar iyi diyemeyeceğim ama maçlık performansı güzeldi bence.
Arkadaşlar o şutlara girseydi belki şu an bambaşka bir video olurdu. Ama Mbappe'yi görüyorsunuz arkadaşlar.
Aynen.
Yukarı bakmasına rağmen o kadar kaçırdı bence bana göre. Kötü oynadı. Neyse bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz.